Boşnak böreğini açmadan önce kaymağı mı eriteceksin?
Eriteceğim. Tereyağı, kaymak, çiçek yağı ve zeytinyağı eriteceğim.
Gerçekten hepsi bir arada mı?
Evet.
En önemli özelliği bu mu?
Evet.
Yakayım mı kızım altını?
Hayır hayır hayır, dur dur, hepsini bir atayım. Hepsini bir atayım. Bekle.
Boşnak kaymağıyla birlikte tereyağı eritirken zeytinyağını da karıştıran yarışmacımız hamurunu merdane ile açmaya başlıyor. Pide büyüklüğünde açılan hamur yağlandıktan sonra katlanıyor.
Öyle suyuna bak kızım şunu, su değil mi buna?
Pilavı koyacağım.
Bravo Öznur, böyle ol işte.
Bakın altına yaktım ha.
Yak. Şunu küçük göze alalım, yanmasın.
Hemen böreğini aç, fırına at. Ardından pilavını, cacığını, salatanı yap, sonra masayı kurmaya git.
Yeter mi bu kadar yani?
Koy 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 koy, yağlı yiyin onu koy.
Tamam bu kadar.
Yeter yeter tamam.
Tamam.
Yarışmacımız sıvı yağla tereyağı karıştırdıktan sonra hemen bulgur ekliyor. Bulgur pilavını sade mi yapacaksın?
Ay şey diyelim biliyorum.
Şehriye nerede?
Şehriye burada. Az içine bir şey olmaz be.
İstersen bir başka tavada kavurup karıştır. Bak yıldız şehriye de var, tel şehriye de.
Şehriye kavursun atsın içine, bir şey olmaz.
Öznur iyice şaşkın ördeğe döndü.
Ya çok panikledim.
Yarışmacımız unuttuğu şehriyeleri farklı bir tavada kavurmaya başlıyor.
Şunu kaymak atacağım ya.
Neye kaymak atacaksın?
Neye kaymak atacaksın?
Pilava.
Gerçekten atacak mısın?
Kaymak olmaz şimdi.
Evet.
Attık ki tereyağı attık ya kızım.
Atacağım.
Pilava kaymak atılır mı?
Kızım olmaz ki annem olur mu? Az bir şey
O kadarcık mı atacaktın?
Ya o zaman çok biraz şey cazlayabilirim.
Anneciğim, pilava kaymak atılır mı?
atılmaz ama ben bilmem. Gelin bir şey biliyor ki atıyor demek ki.
Ben pirinç pilavı yaparken özellikle atıyorum. Çok lezzetli oluyor. Bulgur pilavında da seviyorum.
Yarışmacımız bulgurları boşnaklara özgü yöresel kaymağıyla kavurmaya devam ediyor. Öznur iyi misin?
Değilim.
Neyin var Öznur?
İyice panikledim.
Kalan süreni öğrendiğinde iyice panikleyeceksin.
Söylemeyin.
Söylemeyeyim mi?
Yok.
Emin misin?
Yok hayır.
İstiyorsan söylemeyeceğim.
Eminim.
Az su koyar mı kızım buna?
Tamam söyleme. Söyle, çekileceğim yoksa. Fasulye pişecek gibi değil çünkü çekileceğim yoksa.
Söyleme söyleme. Yok çekinme kızım. Bir şey bir şey tamam.
Gerçekten çekeceğim. Fasulye hayır pişmiyor şu an.
Bir şey niye pişmiyor?
Pişmiyor, pişmiyor. Gerçekten pişmiyor.
Bakamaz ben bakamaz bakamaz.
Hayır pişmiyor. Fasulye pişmiyor.
Niye pişmiyor bir şey kızım bir şey kızım niye ana olmaz şimdi.
Çiğ şu an, çok çiğ. Hayır çok çiğ.
Geldik buraya kadar olmaz.
Çok çiğ, çekileceğim yoksa.
Yarışmadan mı çekileceksin?
Hayır hayır çekilme.
Çekileceğim.
Çekilme oldu mu oldu.
Hayır pişmemiş.
Oluyor yavaş yavaş annem oluyor yavaş yavaş.
Ya görüyorum ama pişmiyor yani.
Tamam çarpana kadar olur hadi.
Öznur, kalan süren 44 dakika.
Olur koy içine koy olur yavrum koy. Anne ha, olur açtık altını olur aç altını ha.
Mikser çok gerildim. Bir dakika dışarı çıkabilir miyim?
Az önce de yarışmadan çekilmek istedin zaten.
Evet, iyi hissetmiyorum. Bir 5 dakika çıkmam.
Çekinme kızım çekinme çekinme.
Bari pilavın suyunu koy da öyle bir nefes al. Dur! Kaynar su koysaydın keşke.
Bu nasıl koy anne ya?
Tamam.
Öznur, çok mu gerildin?
Çok gerginim.
Dışarı çıksan da süren akmaya devam edecek, haberin olsun.
Tamam.
Tamam hadi.
Tamam mı?
Problem değil.
Hadi. Tamam ağzını kapa kızım.
Bir tuzunu da atayım. Ver tuzunu da atayım ben.
Ha burada tut.
Son 43 dakika Öznur.
Tamam.
Bunu altı açıktı ya kızım. Aslında bunun altını.
Hayır çok kıstım şehriyeler şey oluyordu ya, o yüzden kısmıştım.
Bir şey bitsin bitsin.
Morali bir hayli bozulan yarışmacımız pilavın suyunu ayarlıyor. Anneciğim, gelinimiz bir nefes alsın, kendine gelsin.
Hemen böyle aç başına dur hadi.
Anneciğim, yarışmamızda ilk defa böyle bir şey oluyor. Sence ne oldu?
Dedim zaten biliyorum ben yapamaz dedim. Dedim ben bileyim ki. Heyecanlandı heyecanlandı.
Zaten gelinimin eli ağır demiştin.
Dedim ben eli ağır. Dedim eli ağır dedim. Önce yemeğe atacaktı yemeğe. Fasulye atacaktı önce. Tabii ondan sonra hamuru yoğuracaktı.
Anneciğim, 41 dakikası var hala, yetiştirebilir.
Masası var, üstü başı var.
Öznur, kendini nasıl hissediyorsun?
Şey değilim.
Hava almak için dışarı çıktın.
Evet.
Öznur, hala zamanın var. Ayrıca yemeklerin pişmeye devam edebilir. Hala yarışmadan çekilmek istiyor musun?
Değilim. Devam edeceğim.
Edecek misin?
Edeceğim.
Kendine güveniyor musun?
Güveniyorum.
Daha iyisin değil mi?
Evet.
Hazır mısın? Hadi toparlayalım kendimizi. Bir an önce içeri gidelim. Hiç zaman kaybetme.
Gel annem gel ağlama gel, gel kızım gel.
Toparlanmaya çalışan gelinimiz hemen eldivenlerini yeniliyor.
Ağlama kızım ağlama. Ağladın mı kızım? Ağlama kızım yapacağım cesaret yapacağım. Hadi bakalım cesaretlen kızım, hadi kızım yapacaksın kızım. Hadi böreğin başına geç kızım hadi. Hadi bak pilavın da oldu hadi. Bak pilava bakabilir miyim? Mikser.
Buyur anneciğim.
Pilava bakabilir miyim?
Bakabilirsin. Öznur, daha iyisin değil mi?
Evet evet benim kızım yapacak maşallah hadi bakalım.
Evet daha iyiyim. Yapacağım.
Hadi Öznur, kendine gel ve devam et. Biz hepimiz senin arkandayız. Ispanaklı boşnak böreğinin yağlı hamuru elde açılmaya başlıyor. Bak, çok güzel açıyorsun.
Maşallah benim kızım. Maşallah benim kızım. Yapacak ben. Hadi hadi kızın için yapacaksın hadi kızım.
Gelinimiz boşnak böreğinin hamurunu tezgahın üzerinde açmaya devam ediyor.
Çok yırtıldı ya.
Hadi kızım benim.
Tüh.
He? Kız kenar o yutuk oldu daha tatlı oldu kızım.
Keseceğim ya.
Ha.
Şu tarafa keseceğim.
Ha, hadi bakalım. Aferin benim kızım. Hadi kızım hadi kızım.
Yok yok çok delindi.
Bir şey olmaz. Şu ortalarını yapsan yeter. Hadi. Olsun yutulsun.
Çok delindi ama böyle olmaz.
Yarışmacımız tezgah üzerine açtığı hamurun kalın kenarlarını keserek alıyor. Ardından ıspanaklı harcı koyuyor. Öznur, az önce çekilmek istedin. Şimdi nasıl hissediyorsun?
İyi benim kızım. İyi maşallah var.
Devam edeceğim.
Hadi kızım. Hadi kızım. Hadi yavrum benim.
Yapacağım.
Oo. Kurban olurum ben sana.
Anneciğim devam ediyor ama hızlanması da lazım.
Fırın tepsisi nerede? Aa, burada getireyim mi?
Çabuk anneciğim, çabuk!
Yağlı kağıdın neredeydi?
Koy anne. Çekmecede. Buradaki çekmece.
Yok ki burada.
Orada. Ay.
Gözün görmüyor mu? Halime fırın. Ha burada.
Hamuru çok güzel açtın.
Eli yatkındır o hamur işi.
Eyvah, koptu.
Da heyecanlandı.
Hay Allah, aksiliğe bak. Dilimi eşek arıları soksun.
Nazar değdin mikser kızıma.
Hamuru yağlamadan saran gelinimiz boşnak böreğini fırın tepsisine yerleştiriyor.
Yağ sürdün üstüne kızım. Aha burada.
İçine sürmedim. Üstü.
Aha burada kızım, ha bunu sürüyorum. Al.
Üstü olsa ne olacak? İçine sürmedim anne.
O yağlı yerine olsun, bir şey olmaz.
Ya of. Ay.
Bir şey olmaz annem, bir şey olmaz.
Eyvah, unuttun mu? Hamuru yağlamadık, görüyor musun?
Evet.
Bak orada fırça da var.
Fırça iyi olmaz.
Olmaz mı?
Bir şey olmaz.
Fırça iyi olmaz.
İçine geçer, mikser içine geçer.
Yarışmacımız fırın tepsisine yerleştirdiği boşnak böreğinin üstüne hazırladığı yağlı sosu gezdiriyor. Ve nihayet ıspanaklı boşnak böreği fırına giriyor.